Finans Merkezi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. İngiltere'de olup bitenleri değerlendirip tartışmaya çalışacağız. Bu bölümde İstanbul Bilgi Üniversitesi Dünya Ticaret Örgütü Kürsüsü Profesörü Pınar Artıran bizlerle birlikte. Pınar Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Açıl Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Şimdi bir yandan Brexit tartışması var. Bir taraftan İngiltere'de mutasyona uğramış bir virüs ve beraberinde tıkanmış ticaret ve gıda tedarik zinciri kanalları var. Dolayısıyla işler iyiden iyiye karmaşık hale gelmiş görünüyor. Burada İngiltere ile sorun çözülürse ya da bu işler biraz daha büyüyecek olursa iki senaryo halinde etki nasıl şekillenebilir ya da nasıl aşılabilir diye sorayım size.
Şimdi tabii Açıl Bey, bu pazar akşamı Boris Johnson'ın bu koronavirüsün yeni bir mutasyonun ortaya çıkarttığını açıklamadan önce aslında müzakereler, Avrupa Birliği'nden Birleşik Krallığı'na ayrılışına dair müzakereler normal olan haliyle tabii bayağı da çetrefilli bir halde ilerliyordu. Fakat pazar günü yaşanan son gelişme aslında bir anlamda da belki hem anlaşmayı kurtaracak bir e, mücbir sebep faktörü olarak da görülebilir. Ama aynı zamanda da tabii bir sağlık sıkıntısı olduğu için aynı zamanda da endişe verici bir durum. Şu gelmiş olduğumuz bugün itibarıyla noktayı değerlendirmek gerekirse öncelikle isterseniz Brexit neticesinde imzalanması gerekli olan serbest ticaret anlaşması müzakeresinin durumuna bir bakalım. Biliyorsunuz daha önceki yayınlarda bahsetmiş olduğumuz üç tane ana başlıktan iki tanesi biraz daha çözümlenmiş gibi, işte ilişkiler nasıl yürütülecek, işte rekabet kuralları nasıl oluşturulacak taraflar arasında. Şu andaki en önemli konu balıkçılık kotaları olarak görünüyor. Ve anlaşıldığı o ki e, tarafların üzerinde anlaşabilecekleri bir zemine de yaklaşma olasılıkları fazlalaştı. Fakat aynı zamanda da bu teknik müzakerelerin haricinde bir de hukuki bir sıkıntımız var Açıl Bey. Çünkü yapmış olduğunuz herhangi bir ticaret anlaşması müzakeresinin hukuken yürürlüğe girebilmesi için de bazı deadline'lara, bazı son tarihlere riayet etmeniz lazım. Ve senenin sonuna geldiğimiz için orada bir sıkışıklık var. Dolayısıyla mevcut durumda öngörebildiğimiz kadarıyla bugün saat dört, e, Brüksel saatiyle dörtte A B Baş Müzakerecisi Barnier, Avrupa Birliği e, Büyükelçilerine, daha sonra da yine Brüksel saatiyle altıda Avrupa Birliği Parlamentosu üyelerine müzakerelerin son durumuyla ilgili bir açıklama yapacak. Çünkü biz şunu biliyoruz ki Avrupa Parlamentosu şöyle bir noktada bir ultimatom verdi ve dedi ki bizim önümüze incelenecek bir anlaşma yeterli zamanda verilmedi. Biz artık Noel tatiline gidiyoruz. Dolayısıyla önümüze getireceğiniz bu saatten sonra herhangi bir anlaşmayı biz ancak iki bin yirmi bir yılında e, inceler ve onay veririz. Ama takdir ederseniz böyle bir vaktimiz yok. Eğer arada hemen bir serbest ticaret anlaşması imzalanmaz ise bir Ocak iki bin yirmi birden itibaren bütün ülkelerin ihracatı Avrupa Birliği, affedersiniz, Birleşik Krallığa doğru gümrüklü olarak girecek ve bu da büyük bir masraf kalemi demek.
İşte o sebeple de e, naçizane görüşüm, e, bazı tabii medyada işte yine anlaşamayacaklar, o olacak, bu olacak tarzında tabii çok e, endişe verici görüşler var ama e, pek çok e, konuda o kadar e, anlaşma zeminine ulaştılar ki bayağı bir yol kat edildi. Dolayısıyla benim görüşüme göre yarın akşam deadline olmak üzere, yani e, Noel tatiline girmeden önce en azından Avrupa Komisyonu Baş Müzakerecisi ile Birleşik Krallık Baş Müzakerecisinin son üzerinde imzalarını atmış oldukları bir metin olacak ve bu mümkün olduğunca en azından e, yılbaşından önce Avrupa Birliği tarafından uygulamaya sokulacak şekilde bir hukuki prosedür bulunacak. Şimdi biz buna geçici e, yürürlüğe sokma diyoruz e, Açıl Bey. Normalde hukuken çok tercih edilen bir yöntem değil ama Viyana Konvansiyonu'nun yirmi beşinci maddesi uyarınca ülkeler, ki burada biz sadece Avrupa Birliği'nin tek taraflı olarak yaptığı bir anlaşma olarak bakmak durumundayız buna. Zira e, normalde Avrupa Birliği'nde bir uluslararası ticaret anlaşmasının yürürlüğe girebilmesi için hem konseyin hem parlamentonun ve hem de komisyonun birlikte bir süreç içerisinde onaylama prosesine girmeleri gerekiyor. Ama madem ki parlamento bu aşamada çok geç kaldınız dedi, kendisini oyun kurallarından çekti. O takdirde Lizbon Anlaşması uyarınca burada Avrupa Birliği kendi kendine anlaşma yapma yetkisini kullanacak ve bu tek taraflı bir serbest ticaret anlaşması olacak. Fakat takdir edersiniz bunun öbür taraf açısından bir sıkıntısı var. Yani siz isterseniz Avrupa Birliği olarak tek taraflı olarak imzalayın ama Birleşik Krallık imzalamazsa çok büyük bir sıkıntı tek taraflık açısından doğacağından e, bunun da en azından otuz Aralık'a kadar bir an önce yapılmak suretiyle Birleşik Krallığın Lordlar ve Avam Kamaralarında, İngiliz parlamentosunda görüşülmek üzere hazırlanacağını düşünüyoruz. Tabii pek çok olumsuzluk var ama benim naçizane kanaatim iki taraf arasında da bu gelinen noktada mutlaka bir irade olduğu, bu anlaşmanın bitirilmesine yönelik ve Açıl Bey bir de jeopolitiği de unutmayalım. E, bu anlaşmayı isteyen sadece Avrupa Birliği ve Birleşik Krallık değil ama Amerika Birleşik Devletleri'nde de seçimi Joe Biden kazandı. Ve Joe Biden'ın İrlanda kökenlerini de dikkate alır isek e, ve transatlantik ilişkilere çok önem verdiğini de göz önünde bulundurursak aslında bu anlaşmanın imzalanmasından e, Trump yönetimine nazaran çok daha büyük beklentileri var e, yeni Amerikan idaresinin. O sebeple de ben e, açıkçası bir anlaşma sağlanabileceğini düşünüyorum.
Anlıyorum. Pınar Hanım, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Ayrıca bir teşekkür de sabrınız için, uzun süre beklettik sizi. <laughs>